Baymobil'den yepyeni bir videoyla herkese merhaba. Bugünkü videomuzda çok önceden seçim zamanı bahsettiğimiz öğrencilere vergisiz telefon ve bilgisayar meselesiyle ilgili gelişme var. Bunlardan bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, malumunuz seçim zamanı verilen vaatlerden biri Cumhurbaşkanı vermişti bunu. Öğrencilere vergisiz telefon ve bilgisayar verilecek bir defaya mahsus. Ama bununla alakalı herhangi bir adım atılmamıştı. Ta ki bu hafta Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yaptı ve bununla ilgili çalışmalara başladıklarını söyledi. Bununla ilgili aslında çok fazla net bir şey yok. Söylentiler var. Ben birkaç söylentiden bahsedeceğim size. Söylentiler gerçeğe yakın şeyler bu arada. Onunla ilgili de yorum yapacağız. Bununla alakalı resmi bir açıklama, sadece çalışmanın başlatıldığı ile ilgili bir açıklama var. Detayların hiçbiri belli değil. Ama bir defaya mahsus olacak. Sadece üniversite okuyan, örgün eğitim, üniversite okuyan öğrencileri kapsayacak. Açık öğretim öğrencilerini kapsamıyor. Yüksek lisans öğrencilerini kapsamıyor. Doktora öğrencilerini kapsamıyor arkadaşlar ve bir defaya mahsus olacak. Şimdi burada detaylar şöyle, birkaç yerden aldım dediğim gibi bu detayları haber sitelerinde falan mevcut. Öğrenciler sadece bir defaya mahsus olmak üzere vergisiz telefon veya bilgisayar alabilecek. Burada bir veya var ve veyanın anlamı şu: ya telefon alacaksın ya bilgisayar alacaksın. Benim tahminim ikisini de alabilmesi yönünde, yani hem bir tane telefon hem de bir tane bilgisayar alması yönünde arkadaşlar, ama burada veya ibaresini koymuşlar. Dolayısıyla ikisinden birini seçmeli gibi bir anlam çıkıyor. Bu arada sağda solda bunları resmi açıklama olarak görebilirsiniz. Öyle bir şey yok henüz. Öğrenciler sadece kendi adlarına kayıtlı hatlarla vergisiz telefon alabilecek. Ben bunu bekliyordum arkadaşlar. Çünkü ne olacak? Öğrenci kendine telefon almayacak. Bu hakkını başkasına satabilecek. Bunun önüne geçmek için de sadece öğrenci kendi adına kayıtlı e, hatlarla telefonu kullanabilecek. Bu mantıklı ve beklenebilen bir hareketti aslında. Öğrenciler sadece Türkiye'de üretilen, bu madde çok ilginç ve zorlayıcı arkadaşlar. Aslında bu açıklanan vaadin boş olduğunu anlatan bir madde. Öğrenciler sadece Türkiye'de üretilen veya montajlanan telefon veya bilgisayar modellerini seçebilecek. Türkiye'de üretilen çok sınırlı telefon modeli var ya da montajlanan çok sınırlı telefon modeli var. Burada yerli telefonlara yönelme gibi bir durum söz konusu. Samsung'un ve Xiaomi'nin de çok alt modelleri Türkiye'de üretiliyor arkadaşlar. Yani aslında alabileceğiniz neredeyse iyi bir model yok. General Mobile E, yani yerli birkaç markanın en tepe modelleri hariç aslında alabileceğiniz pek de bir model yok. Eğer bu madde varsa ben bunun olmamasını ümit ediyorum ama sanki bu madde olacakmış gibi duruyor. Öğrenciler sadece belirli bir fiyat aralığındaki telefon ve bilgisayar modellerini alabilecek. Bazı yerlerde iki, bazı yerlerde beş, bazı yerlerde on bin falan deniyor arkadaşlar ama net değil. Ee, bu fiyatlar olursa zaten hiç gerek yok. Yani iki bin liralık, beş bin liralık, on bin liralık telefonlar gerçekten de bir öğrencinin, genç bir insanın kullanabileceği bir telefon değil. Hani genç adam ne yapar? Oyun oynar değil mi? Dolayısıyla bu telefonlarla, zaten bu fiyat aralığındaki telefonlarla, hele bir de yerli üretim olan telefonlarla pek de oyun oynayamazsın. Sadece işte birkaç sosyal medyaya girebilirsin, mesajlarına bakabilirsin, görüşme yaparsın vesaire. Bu nitelikteki telefonlar olur arkadaşlar. Son olarak bir madde daha var. Öğrenciler vergisiz veya telefon almak için özel bir başvuru yapmak zorunda da olmayacak. Herhalde öğrenci belge, belgesiyle e, alınabilecek gibi bir şey anlaşılıyor arkadaşlar. Şimdi burada vergisiz telefon fiyatları ne kadar? Bu arada bu sitede ben linkini de ekleyeceğim. Öğrencilere vergisiz telefon satışında fiyat aralığı belli oldu de, deniyor bu sitede. Buna göre öğrenciler sadece iki bin T L'ye kadar olan telefon modellerini vergisiz olarak alabilecekler. Bence burada bir hata var. iki bin T L'ye e, alabileceğiniz telefon gerçekten nine telefonu, dede telefonu falan olması gerekiyor. Vergisiz telefon almak istiyorsan Türkiye'de üretilmesi gerekiyor. Türkiye'de üretilmeyen vergisiz telefon alamıyorsun. Onları iki bin lira indirimli bir şekilde alabiliyorsun. Yani bir iPhone modelini indirimli bir şekilde alabiliyorsun. Ya da Samsung'un modellerini, belli modellerini, Türkiye'de üretilmeyen modellerini indirimli bir şekilde alacaksınız. Detaylar bu şekilde, söylentiler bu şekilde. Söylentiler muhtemelen yavaş yavaş gerçeğe dönüşecek. Buradaki maddelerin çoğuna ben e, aslında gerçekleşeceğini düşünüyorum. Yani kendi açımdan baktığımda olumsuz ama onların açısından, yerli üreticilerin açısından baktığımda onlar için güzel bir şey. Güzel de bir fırsat. Yerli telefon, Türkiye'de üretilen bir model. Ee, yani pek de alınabilecek, pek de sevinilecek bir durum değil aslında benim için. Daha doğrusu sizler için de muhtemelen öyledir. Biraz benim için bir hayal kırıklığı oldu. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizin var mı bu konuda bildikleriniz? Videonun yorum bölümüne de yazabilirsiniz. Evet, video bu kadardı. Video umarım faydalı olmuştur. Umarım daha güzel haberler ve bu e, maddelerin çok da geçerli olmadığı, her telefon modeli için geçerli olduğu e, haberler duymanız dileğiyle arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.